Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daima abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım arkadaşlar. Gerçek hisleri. Şimdi büyük değişimlerden geçiyor olabilir bu kişi. Hayatında bir şeyler bitiyor, sonlanıyor olabilir arkadaşlar. Tılsım Uşağı kartı ile birlikte yeni bir şeye heveslenmiş olabilir. Belki iş, para, eğitim, kariyer. Yeni bir fikre sahip olmuş olabilir. Yani evet bu konuyla ilgili neden böyle yapmıyorum ki gibi. Ya da en azından bunun arayışı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Yeni somut bir şeye dönüşmek ya da yeni somut bir şeyin arayışı içerisinde olduğunu, belki de bazı cevaplar yine aradığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakalım. Şu andaki gerçek hisleri. Nefes. Devam edelim arkadaşlar. Şu andaki gerçek hisleri. Sanki bir şeyden böyle bir kurtulmaya çalıştığı, bırakmak, rahatlamak, hani böyle bir süreçte olabilir ya da ara vermek, akışa bırakmak, ne bileyim eskisi kadar ne bileyim işte zorlamamak, böyle bir enerjisi var gibi. Şu andaki gerçek hisleri.
Tamam. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu kişinin bir şeyden kurtulmak istiyor ama kurtulamıyor. Ya da bir durumu elde etmesi için bir şeyi bırakması lazım ama onu da bırakamıyor, elde etmek istediği şeyi de bırakamıyor. Akışa bırakamıyor. Anlatabildim mi? Bu tarz bir enerjide sanki. Bir şeyi bırakmam lazım diyor. Tamam, diğerine sahip olmam için diyor. Ama açıkçası zorlanıyor gibi gözüküyor. O yüzden belki de şu an için böyle bir karar vermeyi ertelemiş olabilir. Biraz belki ya da mecburen bir şey bırakmıştır ama hala aklı orada kalmıştır bıraktığında. Hep hani böyle seçemediğinizde aklınız kalır ya hayatta. Sanki öyle bir enerjide arkadaşlar bu kişi. Devam edelim. Bu kişi bakın sizinle ilgili arkadaşlar tırnak içerisinde ne tek başına olmaktan vazgeçebiliyor ne de birlikte olmaktan gibi. Bu arada size gelmesi için küçük bir kısmının başka birinden ya ayrılması ya da başka bir bağını koparması lazım. Özgürleşmesi lazım ki size gelebilsin. Geçmiş. Şimdi birlikte geçmişiniz varsa arkadaşlar, kiminiz için bir türlü başlayacak gibi olup da başlamayanlar ya da bitmiş ilişkiler olabilir. Şu an için bu kişi kendi mutluluğu yolunda tırnak içerisinde tek başınalığa doğru ilerlemiş olabilir ama ilerlerken aklının bir köşesinde kalmış olabilirsiniz. Hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa bu kişinin size gelmeden önce bir bağını koparması lazım ki arkadaşlar, tek başına olması lazım ki ama koparamadığı bir bağ olabilir size gelmesini engelleyen. Bu süreçte belki de hukuki ve bürokratik süreçlerden geçiyor olabilir bu bağ ile ilgili, bu konuyla ilgili.
Bu tarz bir durumda dediğim gibi geçmişiniz olup olmamasına göre değişiyor. Bir geçmişiniz varsa evet şu an için bir ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Ama hala sizi kafasından çıkaramamış, aklının bir köşesinde dediğim gibi kalmış olabilirsiniz. Hayır bizim geçmişimiz yoktu diyorsanız da bu kişinin size gelmesinin önünde şu an için geçmişsel bir bağ var gibi. Ve buraların halledilmesi lazım. Bu kişinin atıyorum özgürleşmesi lazım. Belki de bu dönem işte ayrılmak sürecinden de geçiyor olabilir arkadaşlar. Ne istiyor Büyük Arkana İmparator? Asa. Sizinle aslında bakın bir başlangıcın kontrolünü ele alıp hani bunun böyle bir hani cesaretle bir şekilde bunu yapabilmek istiyor bir yandan. Ama devam edelim. Bakar mısınız yeni başlangıçlar? Bu yeni başlangıçlara bir kart seçeceğim arkadaşlar. Bunu sizle mi istiyor şu an için direkt, yoksa ayrılık yaşıyorsanız başka bir yerde başka şekilde mi başlamak istiyor? Bir ona ayrıyetten bir kart seçelim özel. Ha. Şu an için bakın aranızdaki yeni başlangıçlar yapma enerjisi beklemede olabilir. Ve bu kişi şu an için bununla ilgili kontrolü ele alabildiği, disiplini ele alabildiği, sorumluluğu alabildiği bir durumla sizi geçirmiyor olabilir. Yani şöyle düşünün, bakışıyorsunuz devamını getirmiyor. Ya da küssünüz, aslında barışmak istiyor, başlangıç istiyor ama şu an için beklemede tutuyor gibi. Ama bir yandan aslında hani buna cesaret edip kontrolü ele alıp bu başlangıcı yapabilmek istiyor ama şu an için erteliyor gibi gözüküyor. Neden erteliyor? Çünkü yine kendince işaretleri takip etmesi gerektiğini düşünüyor olabilir arkadaşlar. Yani hani evrenden, belki sizden işaretlerin gelmesini ona göre bir inisiyatif almayı istiyor olabilir. O zamana kadar da şu an için ilişkiyi, aranızdaki durum her neyse beklemede aynı zamanda tutuyor olabilir gibi. Riskli diyor ve ben isterim ki bu riski seninle göze alabilmek ama şu an için riskli, adı üstünde riskli olduğu için şu an için bu telefonu tırnak içerisinde bekletiyorum diyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu riski böyle ele alıp hani gayet kendinden emin bir şekilde bu başlangıcı yapabilmek isterdim diyor. Ama işaretleri takip etmem lazım çünkü ortada riskli bir durum var diyor. O yüzden de şu an için beklemede tutuyorum diyor arkadaşlar.
Evet, kapalı bir tutumda, kapalı bir enerjide olabilir şu an için. Duygusu ne varsa artık içinde onu böyle bir kendine saklayan, hareket etmeyen, ketum bir enerjide olabilir arkadaşlar. Büyük Arkana Yıldız. Eğer bir ayrılık aşamasından geçiyorsanız zaten iyileşmeye çalışıyor olabilir. Başkasından ayrılıyorsa yine hayatını, hani bu zorlu süreci atlatmaya çalışıyor olabilir. Devam edelim. Bakın ruhsal açılım. Şu an için bu kişi kapalı bir enerji. Bakın ama açılım, ama tılsım dörtlüsü de kapalıdır bu arada. Hani sanki eylemsel olarak, fiziksel olarak kendini dışa kapattığı ama kendi içinde bir ruhsal açılım yaratmaya ve belki de işte iyileşmeye çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir. Belki de işte iyileşmek benim açımdan sadece iyileşmek değildir. Aynı zamanda biliyorsunuz aklı ve duyguları dengeleyebilmektir. Sağlıklı düşünebilmektir. Her halükarda kendi içinde böyle bir ruhsal açılım yaşarken dışa yönelik, yani size yönelik de kapalı bir tavır ve enerji de olabilir gibi gözüküyor. Evet, bakın sabır. Acele etmiyor şu an için arkadaşlar. Sizinle ilgili hareket etme konusunda, hemen acele kararlar verme konusunda. Çünkü ruhsal bir açılıma ihtiyacı var öncelikle bu kişinin. Evet, bakar mısınız ya? Tamir altında. Şu an için yine aynı şeyi diyeceğiz arkadaşlar ama o kartlar o kadar birbirleriyle bağlantılı geliyor ki. Bu kişi için eğer beklemekten tabii ki razıysanız beklemeniz lazım, sabretmeniz lazım. Çünkü hiç acelesi yok. Dediğim gibi ruhsal bir açılım içerisinde, bir tamirat içerisinde, iyileşmeye çalışma sürecinde her anlamda ve eylemsel olarak dışa yönelik kapalı bir tutumu şu an için tercih ediyor gibi. Uyguluyor diyelim. Bakın yine sabır enerjisiyle, yine acele etmeden, yine belki de iyileşebildiği, az önce dediğim gibi duygularını ve mantığını yine dengeye oturtabildiği bir süreçten geçmek istiyor bu kişi. Kupa sekizlisi. Ve bunu da şu an için sizden uzak durarak ya da var olmuş hali hazırdaki uzaklığı hani geri çevirmeye çalışmayarak uygulamaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Yeni bir başlangıç yapmadan önce uzaklaşmam lazım gibi.
Burada yağmurdan sonra gökkuşağının doğmasını bekliyor olabilir arkadaşlar. Belki de hayatın acaba başka yerde şansımı başka şekilde denesem mi? Gibi bir sanki bakış açısı var gibi. Yani belki gittiğim yerde daha mutlu olurum. Belki kariyerime yönelsem daha mutlu olurum. Belki evet kariyerimle bu kişi arasında tercih yapamıyorum ama belki de kariyerimi seçmeliyim. Hayatın tırnak içerisinde nimetlerinden yararlanmalıyım. Ya da belki de beni başka yerde başka bir şey bekliyordur. Ki zaten bu ilişkiyle ilgili şu an için acele etmemem gerektiğini, iyileşmem gerektiğini, duygularımı, mantığımı dengelemem gerektiğini düşünüyorum. Acaba uzaklaşsam mı? Yani ya da bu uzaklık zaten acaba kalmalı mı? Gibi bir sorgulayış içerisinde. Evet bakın sanki uzaklaşmakla ilgili riski şu an için almak istiyor arkadaşlar. Elçiye zeval olmaz. Belki de yanılıyorum. Belki de size uymuyor. Şu an için bu. Yani size gelmekle ilgili durumun belki de riski daha büyük gözüküyor olabilir ona göre. O yüzden işte başka yerlerde başka enerjiler, başka şeyleri deneyerek riski almak. Atıyorum şöyle düşünün, 10 senelik bir birlikteliğiniz vardı. Şu anda ayrılık sürecinden geçiyorsunuz. Sizden başkasını da bilmiyor. Bir süreden beri, uzun bir süreden beri birbirinizin hayatındasınız. Ve gerçekten de ne kadar belki de ayrılığa uysa bile sonuçta onun açısından da aslında farklı bir hayata yönelmek risk. Çünkü birbirinize alışmışsınız vesaire vesaire. Lütfen örneğe enerjiye odaklanın arkadaşlar. Ama diyor ki acaba başka yerde daha mutlu olur muyum? Uzaklaşsam, en azından şu an için mesafeyi tamam kapanması için bir şey yapmazsam acaba benim için daha mı iyi olur? Gibi bir sanki bakış açısı var arkadaşlar. Evet, biraz sanki burada şey yapıyor sanki. Hatta şöyle bir enerji olduğunu düşünün. Bunu birazcık akıl oyunları yapmak için de yapıyor olabilir. Bunu biraz işte o risk dedim ya, öbür türlü hani riski alarak bir oyun oynuyor olabilir kendine göre. Belki de şu deneyeceğim şeyleri o kadar zaten şey gözüyle bakmıyorum. Yani ciddiyet gözüyle bakmıyorum ama yine de bir denesem mi bakış açısında olabilir. Hani sizinle ilgili bayağı hani ciddi şeyler, ciddi korkular vesaire duygulardan geçerken hani işte günübirlik, işte ne bileyim hani riski göze alacağım. Böyle ufak tefek kaçamaklar, riskler, acaba bunları denesem mi? Yine bakış açısı olabilmekle birlikte genel itibariyle arkadaşlar burada birazcık bunu sizinle ilgili bir taktik olarak da aynı zamanda uygulamak istiyor olabilir. Yani şöyle düşünün. Tamam, ayrıldık madem, ben de onun için üstelemeyeyim. Bu bir eğer strateji ise strateji, eğer onun üstünde bir etkisi olacaksa zaten ne ala. Bu süre zarfında da bu bir risk ve bu riski göze alıyorum. Ve şu an için sakin limanlara doğru tabiri caizse ve belki de başka şeylere, seçeneklere doğru hareket ediyorum. Bakalım onun üstüne nasıl bir etkisi olacak diye de aynı zamanda bu tarz bir enerjiyi uygulamak istiyor olabilir arkadaşlar.
Asa üçlüsü, bir kalp kırıklığı var bu kişinin. Ay pardon, asa üçlüsü, kılıç üçlüsüne aklım gitti. Bir şeyin beklentisi içerisinde arkadaşlar. Ne bekliyor bir bakalım. Asa kralı. Yani şöyle düşünün. Gelecekle ilgili bir takım vizyonları var bu kişinin. Ve bu vizyonlar, hayaller, planlar ve bunların peşinden şu an için gitmekle ilgili bir yerlerden bir cevaplar bekleyen şekil değiştirme enerjisinde. Şimdi diğerlerine de bakacağız. Daha iyi anlayacağız. Şu an için arkadaşlar bakın bu kişi sizden uzak. Fakat bu uzaklıktan da açıkçası çok hoşlandığını düşünmüyorum. Çünkü şekil değiştirme kartı var. Burada bakın engel enerjisi, <laughs> bloka ne ya? Blokaj enerjisini ya da işte bloke olmuş enerjilerin yanına yaklaşmaktan tabiri caizse tırstığı için bakın ikisi de arkası dönük değnek üçlüsüyle uzaklık kartı ve sanki ufka bir yerlere bakıyorlar, uzağa doğru bakıyorlar. Sanki şöyle bir enerjisi var arkadaşlar bu kişinin. Şu an için seninle ilgili aramızdaki engel her neyse, bu blokajlar. Kiminiz birbirinize ters düşmüşsünüzdür, kiminiz gerçekten dış dünyadan gelen olmamanız gerektiğini size vurgulayan engel duygusu olabilir. Birlikte olmamanız gerektiği. Şu anda diyor ben bu blokajlarla ilgili senden uzak duruyorum. Şu an için sanki birlikte olmamamız gerek ya da aramızda mesafeler var, engeller var duygusu içerisindeyim. Ama bu engellerle bir şekilde baş edecek vesaire bir şeyim yok. Anlatabiliyor muyum? Durumum yok. Evet, şu an için senden uzak duruyorum, umursamıyormuş gibi, istemiyormuş gibi aslında ama bu tamamen bir şekil değiştirme. Aslında bu bir illüzyon. Aslında seninle ilgili beklentilerim benim de var, gelecek planlarım benim de seninle ilgili devam ediyor. Fakat şu an için dediğim gibi şekil değiştirme enerjisiyle sana bunu yansıtmıyorum. Hala içten içe beklentilerim olsa bile diyor arkadaşlar. Şimdi ben burada özellikle şu karta bir kart seçmek istiyorum. Evet. Ne denir ona? Kule anı arkadaşlar.
Şimdi aniden ayrılmış olabilirsiniz. Aniden size karşı hiç hesapta yokken bir şeyler hissetmiş olabilir. Aniden aranıza bir küslük, kırgınlık girmiş olabilir. Her halükarda bu anında kendine göre hazırlıksız yakalandı diyebiliriz biz buna. Enerjilerle ilgili şu an için sanki ne yapacağını bilemeyen, o yüzden sanki uzakta kalmayı ve dediğim gibi umursamaz, umursamıyormuş gibi davranmayı daha güvenli bulan bir hali var gibi. Ama aslında içten içe bakın sizinle ilgili tutku, arzu, beklentileri de bir yandan devam ediyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bakın aslında enerjisel olarak birbirinizi tamamlıyorsunuz. Aranızda telepatik bir bağ mı dersiniz artık buna, ruhani bir bağ mı dersiniz? Aslında iki birlikte olmaları gereken ama şu an için olamayan insanlar mı dersiniz? Aslında ikinizin arasında enerjisel anlamda bir tamamlanma olduğunu söyleyebiliriz. Burada tabii ki aynı zaman, aynı anda birbirinizi düşünmek, aynı anda birbirinizi rüyalarınızda görmek olarak da yine biz bu iki enerjiyi algılayabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet bakın, yani bir belirsizlik var ve şu an için bu belirsizlikle, bilinmezlikle yüzleşebilecek bir şeyi yok demek ki. Bunu göğüsleyebilecek bir enerjisi yok bu kişinin. Evet, o yüzden diyor ki ben bir nefes alayım diyor. Şu desteden de nefes kartı çıkmıştı hatırlarsanız arkadaşlar ilk etapta. Ben bir nefes alayım diyor. Bir ara vereyim diyor. Bir şöyle uzaktan izleyeyim, bir gözlemleyeyim diyor aklınızdaki kişi. Son kartlara da bakalım. Burada bir takım farklılıklar aranıza girmiş olabilir arkadaşlar. Hayat farklılıkları, şu anda uyuşamadığınız bir şey, aynı fikirde olmadığınız konular, farklı kültürler, farklı dinler. Buradaki faktör yine toplumsal faktörler olabilir. Atıyorum yani en azından taraflardan birinin hayatında başkasının olması ve yasak aşk olması aranızda. Biraz ya da düşünce farklılıkları, ilişkiyle ilgili yargı farklılıkları. Bunlar biraz sanki özellikle karşınızdaki kişinin de etkilenmesi olarak karşımıza çıkıyor sanki. Evet ve şu an için karmaşık bir durumda hissediyor kendisini bu ilişkiyle ilgili. İşin içinden çıkılmaz bir vaziyette hissediyor arkadaşlar. Kaotik bir enerjide hissediyor. Dolayısıyla diyor ki ben bir şu an için bir nefes alayım, bir nefes molası diyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.